Necdet Memiş demiş ki milli takımı dünya tanıyacak Giresunspor'u Türkiye şampiyon Giresun demiş.
İnşallah.
Tuncay Bulat demiş ki Mehmet Taş'a sorar mısın? Geçen sezon gitmesine üzüldüğü takım arkadaşı kim demişler.
Muhammed Bayır, Murat Akça ve Muhammed Bayır. Yani gerçekten iki
Peki Ozan'ın golü hakkında ne diyeceksin Mehmet?
kimi?
Sen önce bu soruyu tamamladığını düşündüm ama isterseniz bu soruyu tamamlayalım. Ondan sonra soracağım ben. Takım içerisinde gitmesine geçen sezon üzüldüğün kişileri sormuşlar. Tekrar sorayım.
Muhammed Bayır ve Murat Akça inanılmaz yani üzülmüştüm. Biz de anlaşacağını düşünüyordum. Zaten Murat Akça Süper Lig'e gitmişti. Yeni Malatya ile anlaşmıştı üzüldüm de. Muhammed Bayır da olmadı şartlar gereği. Boluspor'a gitti. Gerçekten de hem ailece görüştüm hem de enerjimizin çok ayrı olduğu arkadaşlarım. Çok şey paylaştım. Daha yani görüşmelerimiz hep devam eden, ailece tekrar görüşebileceğim insanlar. Futbol yaşantısı sonunda da üzülmüştüm ama onlar olsa inşallah ilerleyen zamanlarda tekrar karşılaşmak dileğiyle diyelim.
İnşallah. Peki bu akşam Ozan'ın golü hakkında ne diyeceksin Mehmet?
Şöyle söyleyeyim.
Gördün mü bilmiyorum ama
Gerçekten görmedim. Şöyle görmedim. Yayınımız vardı. Ben kulüpteydim. Kulüpten biraz geç geldim.
evet.
Çocuklar da beni bütün gün görmemişti. Sabah erken gitmiştim kulübe. Onlarla oyun oynadım biraz. Sonra yayın var diye tam o ara maçı açtım ama maç 3-0'dı. Son 5 dakika zaten şöyle bir göz ucuyla baktım. Sonra yayına katıldım.
Golü görmeni tavsiye ederim.
Ama şimdi yayın bittikten sonra gollere bakacağım zaten.
Yani şimdi demişler ki Mehmet Taş Giresunspor sisteminin en kilit oyuncusu demişler. Ula Işan Fındıkiye at golü Taş Başkan demişler.
İnşallah.
Yani çok enteresan, o enteresan mesajlar da geliyor. Bir taraftan onları da okumaya çalışıyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller beyler demişler. Songül'ün Elisleri diye bir yayın takipçimiz. Süper Lig yolculuğu başladı. Yavaş yavaş emeklerini unutmayız Mehmet Taş demişler. Yani Mehmet birçok takımda bilmiyorum yani bu şekilde belli bir noktaya gelip hani Allah göstermesin sonunu getirememek demeyeyim de yani bu takımda sence Süper Lig'i hani o özlem sona erdiği zaman şehirdeki hava dedik ya, taraftarları özlüyor musunuz? Yani taraftarlarla beraber bu maçları oynasaydık diyor musunuz? Ya da İşte büyük maçlar oynuyorsunuz ya işte Altay gibi hani büyük takımlara karşı. Bu takımlara karşı oynamak yani Altınordu'yla maç oynayacağız, Adana Demir'e karşı maç oynayacağız. Bunlar sizi ekstra motive ediyor mu? Ya bir de taraftar olmadan yani taraftar hep itici güç diyoruz ya. Taraftarlar olmadan bu maçlar sizi ekstra motive ediyor mu? Hani atıyorum bir Ankara maçı evet her maçı final haftasında çıkarız. Ama kağıt üzerinde hani daha güçsüz takımlar denir ya. Mesela bir Adana Demir maçına hazırlanmakla bir Ankara maçına hazırlanmak arasında fark oluyor mu Giresunspor camiasında?
Ya şöyle diyeyim, taraftarsız zaten maç önceden alıştığımız için hep sürekli taraftarla oynamaya insan bir boşlukta hissediyor kendini.
Evet.
Bu aralar tabii artık alıştık bu duruma taraftarsız oynamaya ama gerçekten taraftarımız olsa belki daha ekstra, daha neşeli, daha böyle enerjik bir takım daha olabilirdik. Ama inşallah bunu son 4-5 hafta belki açabilirler diye diyor federasyon. Belki bunu yapabilir. İnşallah olur. Bu güzelliği hep birlikte yaşarız.
İnşallah.
Ya bizim için yayın başında da söyledim. Güçlü güçsüz takım yok. Büyük küçük takım yok. Ne çok büyütüyoruz ne çok küçültüyoruz takım. Bizim için tüm takımlar eşit, aynı. Biz kendimiz gibi oynayalım. Fark etmiyor. Karşımızda isimler kim olursa olsun. Ama yeter ki biz kendimiz gibi oynayalım. Savunmamızı sağlam yapalım. Birlikte mücadele edelim. Birlikte hücum yapalım. Bizim için hiç sıkıntı değil. X takım gelmiş, şu takım gelmiş, bu takım gerçekten değil. Çünkü bizim takım öyle bir takım. Yani hani taraftarımız diyordu ya işte büyük maçları daha iyi oynuyorsunuz. Alakası yok. Her maç aynı biz. Her maç aynı şekilde. Eskişehir'le oynarken de aynı Giresunspor. Altay'la ne bileyim Samsun'la oynarken de aynı Giresunspor. Ya hiçbir zaman biz bir maçta %70, %80 topla oynamadık. Çünkü biliyoruz, kendimizi biliyoruz. Neler yapabileceğimizi biliyoruz. Bunu bildiğimiz için bu güzel bir şey. İnşallah bunu sezon sonuna kadar son şu 7 maçta da tek tek yapıp işimize bakalım ondan sonra.
Beni bu arada Ozan Tufan'a benzetenler var. <laughs>
Şu an ekranda benziyorsun biliyor musun?
Bir şey diyeyim.
<laughs>
Vallahi mı? Vallahi ben ne bileyim hani o ben değilim. Öncelikle onu söyleyeyim.
Bir tane ben koymamız lazım.
Şuraya bir ben
<laughs>
ya o ışıkla alakalı olabilir bilmiyorum. Hani biraz da loş bir ortam olduğundan olabilir. Ozan Tufan'a benzetmişler. Aşağıda biraz
Yayından sonra bak kendine, bence de benziyorsun şu an. Yani Ozan'ın böyle biraz daha zayıf hali gibi duruyorsun.
şimdi Mehmet Taş yakında milli takımda Mehmet Topal'ın prime zamanını görüyorum. Onda kendisi bu konu hakkında neler düşünüyor? Yani seni Mehmet Topal'ın prime zamanındakilere benzetiyorlar ama yani kendini örnek aldığın kişiler arasında Mehmet Topal var mı?
Ya çok teşekkür ederim.
Tabii ki Mehmet Topal'ın o zirve yaptığı zamanlar, 3-4 sezon arka arkaya full hem milli takım hem Fenerbahçe'de oynadığı zamanlar tabii ki acaba diyorduk hani biz de böyle olabilir miyiz? Çok onun hayalini kurduk. Allah nasip ederse zaten 28, 29, 30 yaşından sonra milli takım görenler oldu. Ondan sonra zirve yapanlar da oldu. Önceliğim ilk başta gerçekten tüm kalbimle şu Giresunspor'u Süper Lig'e çıkarmak. Olursa burada devam etmek, olmazsa artık yapacak. Ama tek isteğim şu an kalbimden geçen Giresunspor Süper Lig'e çıksın. Yani evimden sabah, her sabah bak gerçekten antrenman saat 4'te 5'te olsun.
İnşallah. İnşallah kardeşim.
Personel de benim kulüptekiler saat 8.30-9 dedim ben tesisteyim her gün. Duramıyorum evde. Hemen kalkıyorum. Kulübe atıyorum. Orada ne bileyim yani sanki bir şeyi bıraktığım zaman bir şey gidecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden her gün oradayım. Her gün hem personelle hem takımda hem çalışan herkesle iç içeyim. Allah nasip ederse sezon sonu bunu güzel bir şampiyonlukla taçlandırırsak ne mutlu bize diyorum.
İbrahim Kanak sormuş. Giresun'un en çok sevdiği yer neresi demiş. Mehmet Taş'ın demişler. Giresun'un en çok neresi seviyorsun Mehmet?
Ya Giresun tesisimizi seviyorum. Giresunspor. Vallahi bak <laughs> tesiste çok rahatım. Ama gerçekten Kümbet'e de gittim. Ondan sonra Kümbet Birun'a gittim. Mavi Göl müydü? Bir güzel bir yere gittik orada.
Evet. Yani Kazankaya Yaylası'na da gitmeni tavsiye ederim.
Orada güzel.
İnşallah Bayır geldiği zaman hep beraber gideriz.
Bayır zaten gelsin yayla çıkacağız. Onu bekliyorum. Gelemedi bir türlü.
<laughs>
Şu 3 maç kötü geçince vazgeçti. Gelecekti yoksa.
Yani sanırsam Bayır'ın gelmesi şampiyonluğu bulacak Mehmet.
Bilmiyorum.
Yani ben öyle düşünüyorum ama şampiyonluğu bulacak gibi duruyor.
Ya söz verdi.
Yok.
Gelecekti milli takım arasında. Söz verdi. Şimdi 3 maç kötü gittik. Sonra Samsun'u yendik. Gel dedim kazandık mutluyum şu an dedim.
Evet.
O çünkü biliyor kaybettiğimizde benim ne kadar mutsuz, ne kadar böyle suratsız olduğumu biliyor. Dedi ki sen mutlu ol da şehir de mutlu olsun öyle geleyim dedi. Tamam dedim ben de saygı duydum.
Ali Gür demiş ki Giresunspor'da iz bırakan bir futbolcu olacaksın. Bir Dodo, bir Volkan Okumak, bir Şenol Demirci demiş. Yani Giresunspor'da iz bırakan futbolcular arasında görüyorlar taraftarlar.
Allah razı olsun.
Kral Mehmet diyenler var. Futbolu Giresun'a bırak abi diyenler var. Abi İstanbul maçına gol atarsa formasını bana hediye edebilir mi demişler. Hakan Şenel. Ya bu akşam burada ayrı bir şey oldu. Senin burada herkes İstanbul maçına gol atacağını söylüyor. Yani İstanbul maçında gol atarsan Taş, <laughs> hadi Mehmet Taş İstanbul, hadi evrene bir şeyler gönderelim bu akşam.
Hadi hep beraber bir sinerji verin. Şöyle yapalım. İstanbul maçında gol atarsam, Allah nasip eder maçı da kazanırsak bir yayın daha yapalım.
Evet.
Herkese teşekkür edeyim ben buradan.
Tamam olur.
Olur mu?
Olur. Bir de bir yayın daha yapacağız inşallah. Ama gol atacağını buradaki şu anda 117 kişi olduk. Yani İnsanlar hani 10 kişiden 5'i Mehmet Taş'ın İstanbul maçının gol atacağını söylüyor ama <laughs> umarım bu gerçekleşir Mehmet.
İnşallah ben de diyeyim, ben de gol atacağım.
Yani <laughs> Sırgan ye gol at diyenler var Mehmet.
Gol atacağım abi, artık herkes dedi.
Bilmiyorum Sırgan biliyor musun? Hani bize ait Sırgan. Buraya yani Giresun aslında çok küçük bir yer ama kendine ait bir şehir. Hani küçük ama kendine özgü karakterleri olan, kendine özgü farklı yemekleri olan. Mesela fındık var ama fındık Ordu'da da var.
Eşim şey, aynen eşim şey der, Giresun'da hiçbir şey yok ama her şeyde varmış gibi der. Ya o kadar benimsemiş. Normalde hiçbir şey yok ama her şeyde varmış der. Aynı bu başkanımıza demişti. Başkanımıza da evet, bence de Giresun öyle. Yani geldiğimden beri bu sezon için söylüyorum. Bu sezon için, sezon son başı geldiğimden beri toplasan hani deplasmanlar dışında kendim ailemle beraber bir kez falan çıktım yani şehir dışına. Milli takım arasında bile Giresun çıkmıyor. Ya pandemi tamam buna etken ama normalde pandemi herkese pandemi. Tüm futbolcular işte kim ailesinin yanına gidiyor, kim başka şehirlere gidiyor. Ya ben de hiç öyle bir şey olmadı ya. Hiç diyorum anlamadım, nereye gideceğiz diyorum. Ya Giresun gittik, nereye gideceğiz yani?
Mehmet, yani eğer yazın dışarı çıkmazsa seni fındığa götürebilirim.
O bir fındık toplamadı. Bir onu da toplarız fındığı da.
<laughs> Ya yazın bir yere gitmezsen fındık toplatabilirim kardeşim, sıkıntı yok. Şimdi Ali Gür demiş ki Süper Lig'e çıkıp çıkmaması önemli değil. Biz her zaman arkanızdayız. Bu seneye kadar hiç böyle heyecan yaşamadık. 2006'dan beri takip ediyorum takımı. Önemli olan sizler gibi topçuların yürekten oynaması demiş. Birisi demiş ki Ahmet Kahraman gaza çok gelmeleri çok çıkma demiş.
Evet.
Birisi de demiş ki Burak Bey daha önce gol attı. İnşallah yine atacak İstanbul maçında demiş. Başarılarınızın devamını dilerim demiş Yurdagül Hanım.
Amin inşallah.
Başarılar, biz onlara güveniyoruz diyenler var. Adaya git Mehmet Taş yüzerek demişler.
Yakın ada hemen.
Adana Demir'e Olgun Bayraktar demiş ki Adana Demir'e gol attığında sana çok dua ettim abi demiş. Yani emek, çaba, azim eşittir Mehmet Taş demiş.
<laughs> Çok dua mı ettin?
Adana Demir maçında gol attığında sana çok dua ettim demiş. Sanırsam o gün çok mutlu oldu arkadaş.
Allah razı olsun.
Burak Karyağdı demiş ki emek, çaba, azim eşittir Mehmet Taş demiş.
Teşekkür ederim. Çok doğru söyledin.
Bence de gol atacak taş gibi Mehmet Taş demişler. Yani Yasin Ozan'ın durumunu soruyor bir arkadaş ama Yasin Ozan'ın durumunu karar verecek merci Mehmet Taş değil Hakan hocamızdır. Bir gün Hakan hocamızla yayın alırsak onu sorarız. Yemeğe gel Mehmet Taş demişler. Yani yemeğe burada o gün fındık bahçesine geldiği zaman ücretli çalışmak demek Mehmet. Umarım Yemeği değil de bir gün fındık toplarsın.
Biliyorum.
Fındık yani fındık toplamak da aşağı yukarı bir şampiyon olmak kadar zor Mehmet. Yani abartmıyorum. Bunu bizi izleyen 120 kişi bilecektir. Takımda en sakin oyuncuyu soranlar var. Takımdaki en sakin oyuncu kim?
İshak ya. Çok sakin, çok rahat. <laughs> Çok sakin. Hiç öyle yani. <laughs> Yani takımın geneli yani nasıl Balde'de mesela hani daha çok yaşını almış oyuncuların çoğu daha böyle sakin. Daha ama ya ben saha içinden bahsediyorum.
Sabri Muratcan.
Saha dışında
Evet.
ben saha içinde yani top oynarken sakinlikten bahsediyorum.
Şimdi evet.
Saha dışında en sakin Murat.
Sabri Muratcan Kandemir de evet. Milinkovic.
Evet.
Sabri Muratcan Kandemir demiş ki İstanbul maçını uzaktan denesin, bir iki tane ayağını korkak alıştırmasın demiş. <laughs> Yani en agresifi soranlar var. En gavara yani en muhabbet, en komik olanı soranlar var. En komik az önce söyledik. En agresifi soranlar var. Ya takım içerisinde agresif var mı Mehmet?
Yok ya bizim takımda öyle agresif çok oyuncu yok hani öyle olay ama saha içinde tabii var. Erol, ben daha sertiz, Uzi sağ oyunsal anlamda ama normal insanlık anlamda böyle öyle agresif çok insan yok yani. Kimse yok hatta. Çünkü çok düzgün bir takımız.
İlker Yılmaz demiş ki Henderson, evet. İlker Yılmaz demiş ki Henderson'la başa baş, sahada verir savaş. Yıllarca sanki seni beklemişiz arkadaş. Süper Lig yolculuğu başladı yavaş yavaş.
Teşekkür ediyorum ona.
Emeklerini unutmayız. Mehmet Taş demiş. Geçen sene sana beste yapan, yani o kadroya beste yapan arkadaşlar.
Evet, İlker'le Yasin kardeşim miydi? Kimdi? Diğerinin adını unuttum.
Evet.
Bir kardeşimiz daha vardı ikisi. Onlara da forma yollamıştım bu besteden dolayı tüm takıma yaptıkları için. Onlara gerçekten teşekkür ederim. Bu sene de güzel bir beste şeklinde, marş şeklinde bir şey yapmışlar. O da güzel olmuştu.
Taş, sana daha önce beste yapıldı mı?
Hatayspor'da bir yapılmıştı. Bir de burada.
Mustafa Başar, sen iki gol at, gerisi gelir. İnan seni örnek alırlar Taş demiş. Uzak yani herkes şu anda senin Mehmet. Yani demişler ki uzaktan şut at, sıkıntı var belli oluyor falan demişler.
<laughs>
Yani ben gol olursa bilmiyorum Mehmet, yani kameralara mı koşarsın artık?
İnşallah bak.
İnşallah.
İnşallah gol atarım da. Yani önemli olan gerçekten maçı kazanmamız.
Ya yeter ki kaleci atsın. O Tolga ve Onur kim oynuyorsa o atsın.
Evet.
Ama yeter ki biz kazanalım. Benim atmam, atarsam tabii ekstra. O mutluluğu da sizlerle paylaşırım. İnşallah Allah nasip eder ki zaten her maç onun kurarak çıkıyorum ama tabii oyun tarzımız gereği, mevkimin de gereği biraz daha defansif anlamda durmam. İnşallah maçı kazanan da kim atarsa atsın benim için. Önemli.
Giresunspor Marşı'nı çok sık dinliyor mu? Tüylerim diken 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 oluyor demişler. Yani marşla alakalı neler söyleyeceksin Taş?
Zaten başkanımız ilk marşı yaptırdığında bize söylemişti. Benim çocuklarım her gün okula giderken bir doz aşı gibi. Her gün sabah ben veya annesi fark etmiyor kim götürürse.
<laughs>
Yani buradan okulun arası 12-13 dakika. İki kez dönüyor o parça arabada. Eve gelince okulda da sürekli öğretmenlerinden istiyorlarmış. Eve geliyoruz, evde tekrar. Yani çocuklarım ezbere biliyor ikisi de zaten. Daha 4 yaşındalar. İkisi de marşı baştan sona ezbere biliyorlar.
Sinan abi demiş ki Murat kapıyı yağla çok ses yapıyor demiş. Evet abi, o kapıyı bir çözüm bulacağım. <laughs> Yeğenim geldi içeri, Ali abimin kızı. Canlı yayın aksilikleri Sinan abi, yapacak bir şey yok. <laughs> O kapıyı bir yere çekeceğim. Mehmet Taş bana forma gönderebilir misin abi demiş. Osman Ağa'nın torunu oldum Mehmet Taş demiş. Yani bu çok değerli ve çok önemli bir şey.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet biliyorum.
Can Çapan bunu demiş. Mehmet Taş'a sorar mısın? Giresun'un bütün ilçelerinde ve şehirde bayraklar asıldı. Şampiyonluk için haber var mı demiş. Yani her için sokaklarda gezdiğin zaman atıyorum Kumyalısı'nda da Sazbey'inde de ya da Yeni Mahalle'de de yani her şehrin her tarafında bir bayrak görüyorsunuz. Yani bu sizi daha mı çok gaza getiriyor yoksa ya acaba mı hissettiriyor? Ne diyorsun Mehmet bu konu hakkında?
Ya bu tek bizi gaza mı getirdi? Zaten biz ortaya koyduğumuz bir çıkış var, bir başarı var. Bu başarının da getirdiği sonuçlar var. Mesela devre arasından sonra neredeyse Giresun tüm mahallelerinde fotoğraflarımız asılı çoğu yerinde.
Evet.
Herkesin fotoğrafı asılı, bayrakları. Bu hem futbolcuyu hem de şehri. Ya şehirde ya dışarıdan geçen adam düşünsene Giresun olmayıp ama dışarıdan geçen adam ya şehir inanmış, her tarafta bayraklar var. Bu tamam bu takım olmuş der yani. Bu her yerde aynıdır. Her şeyde yani hangi şehir bunu yaparsa bu inanmışlık ön plana çıkaran bir şey. İşte nasıl diyeyim aile olmak, biz komple tüm Giresun şehri olarak aile olduk. Bunun bilmiyorum çoğu kişi farkındadır. Biz nasıl hep diyor, röportajlarımızda söylüyoruz, diyoruz ki işte biz Giresunspor'u olarak işte arkadaşlık çok iyi, aile ortamı gerçekten. Ama dikkat edin bak şehir de buna katıldı. Şehir, taraftar, herkes buna katıldı ve herkes tek şeyi düşünüyor.
Evet.
Herkes tek şeyi düşünüyor. 7 maç, şu 7 maçtan nasıl en iyi puanları toplayıp şampiyon oluruz? Ve herkes şunu demiyor bize. Ya işte yenilirseniz şu olur. Bu. Herkes ne diyor? Arkanızdayız. Başkanımız bile mesela Samsun maçına çıkarken bu hiçbir şeyin sonu veya başı değil.
Evet.
Her zaman her şekilde ben sizin yanınızdayım demişti. O laf benim için çok önemli, çok kıymetli. Takımımızın başkanının böyle bir kelime, böyle önemli maçta böyle arkamızda durması bir futbolcu için gerçekten önemlidir.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bakın diğer takımların yaşadığı sıkıntılara hep böyle futbolculara karşı kötü röportajlar. Gerçekten hem yönetimsel açıdan hem taraftar açıdan ve bunlar sonucunda puan kayıpları, o takımın huzursuzlukları ön plana çıkıyor.
Evet.
Allah'a çok şükür biz maç kaybettiğimiz zaman da hiçbir şekilde böyle şeyler çıkmadı. Böyle şeyler olmadı. Her zaman başkanımız, işte taraftarımız yanınızdayız, arkanızdayız. Yenseniz de yenilseniz de şampiyon olsanız da olmasanız da işte bizi buraya kadar gururlandırmanız yeter diyenler oldu. Ama ben takım kaptanı olarak gerçekten biz buraya kadar geldik. Biz hiçbir şey başarmadık şu an. Biz o Giresun şehrine o kupayı getirdiğimiz zaman çok şey başarmış olacağız. Buraya kadar geldik.
İnşallah.
Bunu daha önce de söylemiştim. Hiçbir zaman bırakmaya da niyetimiz yok. Her şey bizim için güzel şu an. Her şey, ışık bize gözüküyor şu an. Bu ışığa en çabuk sürede, en kısa sürede, en doğru şekilde nasıl ulaşırız? Onun hamlelerini yapıyoruz. O yönde çalışıyoruz. İnşallah Allah nasip de ederse Mayıs ayında şampiyonluk Giresun'a gelecek.
İnşallah. Şimdi yorumları işte buradan sen göremiyorsun şu anda, ben görüyorum ama çok güzel yorumlar var. Bursa'dan izleyenler var, İzmir'den izleyenler var. Yani golden sonra karşılama oynayın diyenler var. Yani çok halkımız da gerçi Bursa'dan selamlar, hayırlı kandiller, Giresunspor'u tebrik ediyoruz. İnşallah el ele Süper Lig'e demişler. Söyleyen kim? Cengiz Ok. Selam Bekdemir, Malatya'dan geceniz mübarek olsun, şampiyonluk olsun demiş. Şu an Mehmet Taş'ın maçlara sahaya çıkarken nasıl çıkıyor?
Allah razı olsun.
Özel bir uğru var mı demişler. Yani Hakan Başkan bizim için şans demiş.
Uğurum yok. Maça çıkarken her zaman Yasin dinlerim.
Olgun Bayraktar Hakan Başkan bizim için şans demiş. Evet.
Maça çıkmadan önce Yasin dinlerim. Hiçbir şekilde zaten çok müzik dinleyen bir değilim. Ama maçlara çıkmadan önce sürekli Kur'an, Yasin şeklinde geçer.
Artık yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelelim Mehmet. Burak Karyağdı son yorumları okuyayım. Burak Karyağdı demiş ki artık siz de Giresun oldunuz. Hiç yabancılık çekmiyorsunuz. Başarı gelir bu şekilde. İnan, azim, emek zaferi getirir. Başarıya gidiyorsunuz. Son 7 finalimiz kaldı. Bir ay içinde 3 maçımız var. Üstesinden geliriz. İnşallah biz inanıyoruz. Bunu başaracağımıza demiş Burak Karyağdı. Yürüyün arkanızdayız diyenler var.
Ha? İnşallah.
Kaptan Köylüm Erol Can'a selam söyler misin diyenler var. Yani Hüsamettin Tut'u unutmamak gerekiyor.
Baş.
Evet, Hüsamettin'e tekrar geçmiş olsun. Hüsamettin kardeşimize çok büyük, çok kötü, talihsiz sakatlandı. Ama Hüsamettin neleri başardı, onu da başarır. Çok çabuk geri döner diyoruz. Mehmet, yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelelim. Evet, yayın için teşekkür ederim kardeşim. İstanbul'dan Elif Hanım,
Ben teşekkür ederim.
İstanbul hazır konvoyla Giresun'uma geleceğiz demiş.
Buradan yayınımız bitmeden önce bir şey söylemek istiyorum.
Murat,
Bu Güneş Bebek için bir kampanya yapmıştık. Bir canlı yayın yapmıştık.
evet, evet,
Buradan tekrar bir Giresunlu olarak söyleyeyim artık. Lütfen ufak büyük küçük demeyelim. Gerçekten hani bir can var ortada ve belirli sayıda günlerimiz var. Az sayıda günlerimiz var. Hepimiz el birliğiyle Güneş Bebek'e, ya zaten 240 bin takipçi olan bir sayfadayız şu an. Bu sayfadakilerin 100'er TL vermesi demek o çocuğun hayatının kurtulması demek gibi bir şey.
evet,
Lütfen az çok demeyelim. Elimizden ne geliyorsa yapalım Güneş Bebek için. O bizim bir kardeşimiz, ailesini görüyorum, kendini görüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Bir an önce biz Giresun halkı olarak, Giresun şehri olarak, biz sporcular, yönetim taraftar olarak gerçekten üstümüze düşeni yapmaya, fazlası yapmaya çalışıyoruz.
evet.
Buradan da seslenmek istiyorum herkese. Lütfen az çok demeyelim, herkes yardım etsin. Bir an önce Güneş kardeşimizi de Amerika'ya tedaviye yollayalım. Allah şimdiden bugün de bu mübarek günde yapacağınız tüm yardımları kabul etsin inşallah.
İnşallah. Kardeşim onu ben unuttum çünkü pazartesi ben de gazetemde değerlendireceğim. Güneş Bebek'le alakalı bir haber yazıyorum. Dediğimiz gibi Güneş'in bize ihtiyacı var. Sinan abi bir yazı yazmış. Murat bir abla Üsteğmenoğlu için selam istiyor. Okumadan geçmeyin demişler. Yani Üsteğmenoğlu için yani şu anda görev yapan tüm Mehmetçiğimize Allah yanında olsun.
Selam. Selam.
Çünkü bu akşam kandil akşamı bizim için nöbet tutuyorlar. Allah burunları kanamadan memleketlerine dönmeyi nasip etsin onlara da.
Amin amin. Allah bu mübarek günde kalbinden geçen tüm güzellikleri herkese nasip etsin.
Son olarak dediğimiz gibi Güneş için dediğimiz gibi şu anda bizi izleyen 120 kişi, bu yayını binlerce kişi daha sonra tekrardan izleyecekler. Yani güneşimizin masmavi gözleri, umarım hayat dolu o gözleri hiçbir zaman solmaz. Rabbim ailesinin yardımcısı olsun.
Amin inşallah.
Elimizden gelen neyse şimdi biz Giresun'uz, hep Giresunluyuz diyoruz. Topal Osman Ağa'nın torunları diyoruz. Topal Osman Ağa ve arkadaşları cephede savaşmış. Biz de Güneş Bebek ve ailesi için bu sağlıklı olması için Güneş Bebek lütfen yanlarında olalım, ailesinin yanlarında olalım, Zekeriya abinin yanında olalım, annesinin yanında olalım. Lütfen arkadaşlar Güneş Bebeği az çok demeden geçmeyelim. Kandiliniz tekrardan mübarek olsun.
Daha çok demeyelim ya. 131 bin kişi lütfen, 131 bin kişi 100 TL'den bu iş bitiyor arkadaşlar. Hani atla deve değil gerçekten. He. Durumu olmayanlar için biz bunu verin demiyoruz. Ama durumu olanlar gerçekten elinden geleni yapsın. Bir gün bir kahve içmeyelim. Eksik olsun bugün bir kahvemiz. Ne bileyim 5 ekmek almayalım, 3 ekmek alalım. Örnek veriyorum. Hani yanlış anlamayın beni. Üzülüyorum, çok üzülüyorum böyle bir kardeşimizin bu durumda olmasına. Giresun halkı olarak bir an önce bunu başarmamız lazım.
Ben tekrardan teşekkür ediyorum kardeşim. Hayırlı kandiller diliyorum tekrardan. Bizi izleyen herkese de hayırlı kandiller diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güneş Bebeği unutmayalım diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar cümleten.